Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir kumaşım vardı. Ve bir müşterimiz de kuplu elbise istedi. Kendisinin ölçülerine göre hazırladığım kalıbımla KOLEVİNDEN kuplu elbise keseceğiz arkadaşlar. Eteği kiloş, KOLEVİNDEN kuplu. Şöyle kalıplarımı hazırladım ben. Arka ortası, ön ortası. Ön ortasını kumaş katına yerleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle kalıbımızı koyuyoruz. Tabii ki iğneleyeceğiz bunları. Şöyle öncelikle ben ağırlığımı koyayım. Ön ortasını kumaş katına getiriyorum. Şu şekilde kalıbımı yerleştiriyorum. Ve iğneliyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurayı biraz yukarı alalım. Kumaşımız ziyan olmasın. Evet arkadaşlar. Ön kalıbımız, arka kupumuz, ön kupumuz arkadaşlar. Şu şekilde ön kupumu da yerleştiriyorum. Dik açısına dikkat ederek şöyle ağırlığımı koyuyorum ve dik açısını düzelterek iğneliyorum arkadaşlar. Ön ortası kumaş katı olacak. Arka ortası fermuarlı olacak. Arka ortasından dikişli olacak arkadaşlar. Belden kesik kiloş elbise olacak. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kalıpları bana aittir. İstediğiniz bedende kalıp hazırlanır arkadaşlar. Kalıp satışımız da mevcuttur. Kalıp isteyenler için. Şöyle arka kalıbımızı da şöyle yerleştiriyorum. Ve ağırlığımı koyuyorum. Evet arkadaşlar. Ben kalıplarımı bir yerleştireyim, iğneleyeyim. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde kalıplarımı yerleştirdim. Eteğini de kontrol ettim, kiloş eteğini çıkaracak mı diye. Kumaşımız 3 metre çiftten ama elbisemizi anca çıkaracak arkadaşlar. Bu kalan bu parçayla buradan kiloş eteğimizi alacağız arkadaşlar. Evet, şimdi kalıplarımın da dikiş payları verilmiş bir vaziyette. Kenarlarından keseceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıplarımız hazır. Her şeyleri hazır. Dikiş payları, kupları.
Öncelikle ön kalıbımı kesiyorum. Ve kalıbımızda çıtlar var arkadaşlar. Bu çıtları keseceğiz tabii ki. Dikerken bize yardımcı olacak arkadaşlar. Bakın 3 yerde çıtımız var. Çıtlarımızı keseceğiz. Bize yardımcı olacak dikerken. Kupları yerleştirirken denk getirmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi ön yan kupumu kesiyorum. Bu da ön kupumuz. Arka yan kupumu kesiyorum arkadaşlar. Kalıbımız çok güzel, harika. Daha önce binlerce kez denenmiş bir kalıptır arkadaşlar. Kumaşımı şöyle çekiyorum rahat kesebilmek için. Ters geldi çünkü. Bazı modeller pratik kesilemez arkadaşlar. Kolevinden kuplu elbiselerin güzel olmasını istiyorsanız mutlaka kalıpla kesmek gerekiyor arkadaşlar. Daha önceden ölçümüze göre hazırladığımız kalıbımızla kesmemiz gerekiyor ve dikmemiz gerekiyor. Evet, kolumuzu da kesiyoruz. Kol tepe çıtımızı ve ön çıtımızı almayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar. Daha önce ben birçok kez bu kalıpla elbise diktim arkadaşlar. Hatta Instagram'ımda yeşil dantelli bir elbise var. Onun kalıbı da budur arkadaşlar. Bu kalıpla çalıştığım bir üründür. Evet arkadaşlar, ön çıtımızı da atıyoruz. Kalıbımıza tam keselim şurayı. Çünkü kalıbımızda dikiş paylarımız var. Ön çıtım ve tepe çıtım. Kolda önemli arkadaşlar. Kol takarken bize çok yardımcı olacak. Evet, sıra geldi arka kupumuza. Arka orta kupumuza. Evet, şimdi arkamızı da kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, kalan kumaşımı şöyle toparlıyorum. Ve arkamızdaki çıtları alıyorum. Omzumuzu keselim. Arka ortamızı kesiyoruz arkadaşlar. Arka ortamızda dikiş payımız var zaten arkadaşlar. Arka ortasına fermuar takacağım. Gizli fermuar kullanacağım. Evet, bedenlerimizin kesimi bitti arkadaşlar. Şimdi kumaşımızı şöyle alalım. Şöyle kumaşımızı alalım. Ve eteğimizin kiloşunu keseceğiz arkadaşlar. Kiloşu için de ben kalıp hazırlamıştım. Kalıbım hazır. Ön ve arka kiloş ayrı ayrı hazırladım kalıbımda. Her şey hazır gördüğünüz gibi kalıpta. Evet. Şimdi öncelikle ön eteğimi keseceğim arkadaşlar. Çünkü ön ortası kumaş katına gelecek. Şöyle boyumuza ve ölçümüze göre ayarladığımız kalıbımız arkadaşlar. Ön ortası kumaş katına gelecek. Önde de olduğu gibi şu şekilde hazırlamış olduğum kalıbımı yerleştiriyorum. Eğer siz de bu kalıptan alıp kullanacak olursanız bakın ne kadar kolaylık arkadaşlar. Sadece çiziyorsunuz ve kesiyorsunuz. Tabi isteyen eteğini pratikte kesebilir kiloşunu. Ama benim hazırladığım kalıbım olduğu için ben rahatça şimdi keseceğim hemen. Evet arkadaşlar. Bu ön kiloş eteğimiz. Hemen kalıbımı kaldırıyorum. Şimdi öncelikle ön kiloş eteğimi kesiyorum. Çünkü masada bayağı bir yer kaplıyor.
Makasımız da çok güzel kesiyor arkadaşlar. Bana zaman zaman makas soran arkadaşlar oluyor. Ben makasımı gösteriyorum şöyle. KAI 7280 arkadaşlar. Çok güzel bir üründür. İnternet sitelerinde satılıyor ve biraz da pahalıdır yani. Fiyatı bayağı bir pahalıdır bu makasın ama ömürlük bir makas diyebilirim. Her kumaşı keser arkadaşlar. Evet. Ön kiloş eteğimiz de hazır. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu ön kiloş eteğimiz. Şimdi arka kiloşumuzu keseceğiz arkadaşlar. Hemen arka kalıbımı alıyorum. Arka ortası dikişli olacak. İsterseniz dikişsiz de yapabiliriz. Ama ben kalıbımı dikişliye göre hazırlamıştım. Şöyle dikişli yapmayı tercih ediyorum. Kumaşımı seriyorum. Evet arkadaşlar. Ve arka kalıbımı alıyorum. Arka kalıbımda arka ortası dikişli olacağı için arkadaşlar kalıbımda dikiş paylarım mevcuttur. Şu şekilde kalıbımı dik açısına dikkat ederek yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle kalıbımı yerleştiriyorum. Ve her zamanki gibi ağırlıklarımı kaymaması için üzerine bırakıyorum ve hemen çiziyorum arkadaşlar. Elbisemize çiftten 3 metre kumaş gitti arkadaşlar. Şuradan da ön ve arka pervazlarını çıkartacağım. 3 metre kumaşımız 46 bedene rahatça yetiyor arkadaşlar. Benim bu elbise kalıbım 46 beden. Onu da söyleyeyim unutmadan. Evet, arka ortasını da çiziyoruz.
İsteyen arkadaşlarım, kumaşı benimki gibi ince olan arkadaşlarım içine astar da yapabilirler arkadaşlar. Ben içine astar yapmayacağım bu elbisenin. Çünkü müşterimin yedek giydiği astarı varmış arkadaşlar. O onu kullandığı için astar istemedi. Şimdi arka eteğimizi kesiyoruz her zamanki gibi. Belinden başlıyorum. Arka ortamı kesiyorum. Kalıbımda kumaş paylarım var arkadaşlar. O yüzden çizginin üzerinden olduğu gibi kesiyorum. Etek ucumuzu kesiyoruz. Tesettürlüler için çok güzel, uzun, şık bir elbise oluyor arkadaşlar. Bu kalıbı size kesinlikle tavsiye ediyorum. Kalıp isteyen arkadaşlarım Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Üçer Hülya Instagram adresim. Evet arkadaşlar, arka eteğimiz de hazır. Şimdi öncelikle ben arka ortamı, eteğimin arka ortasını dikeceğim, birleştireceğim. Sonra ön ortasıyla, yani ön eteğimle kiloşumu birleştireceğim. Kiloş eteğim hazır olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonra arkamı alacağım. Arka kuplarımı, arka kupumu birini bu yana, birini diğer yana olarak yerleştireceğim arkadaşlar. Arka ortasını dikeceğim, fermuarımı dikeceğim. Bunu bu şekilde dikeceğim. Ön kalıbımı da gördüğünüz gibi yakasını kesmemişiz. Yakasını oyuyorum. Yakasını siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. V'de yapabilirsiniz. Böyle sıfırda yapabilirsiniz. Hakim yakada yapabilirsiniz. Ben böyle sıfır kullanacağım. Pervazla temizleyeceğim arkadaşlar. Ve ön kuplarımı da işaretleri birbirine denk getirerek bu şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıbımız harika bir kalıptır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz, kesimimiz bu kadar arkadaşlar. Ben dikeceğim. Bitmiş halini resim olarak videonun sonunda paylaşacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da elbisemin bitmiş hali. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir elbise oldu arkadaşlar. Kiloş, belden kesik, üst tarafı kuplu, eteği kiloş, çok güzel, harika bir elbise oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şahane. Şöyle yakından da göstereyim. Yakası, kolları, kupları gördüğünüz gibi harika bir kalıp. Kupun geçtiği yerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Göğüs yan tarafında. Kalıbı özenle hazırlanmış bir elbise kalıbıdır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi harika. Kumaşımız da çok güzel oldu, dökümlü. Şöyle yandan eteğine bakın arkadaşlar. Eteğimiz de çok güzel. Evet arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olarak beni destekleyin arkadaşlar. Kalıp isteyenler bana DM'den ulaşabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elbisemiz çok şık. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.